Merhaba arkadaşlar. Tekrardan Ukrayna Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Buradan tüm kadınlarımızın, tüm bayanların, tüm annelerin Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutlarım. Evet, bakın bunlar da kutluyorlar. Maço, aa, kavga mı ettin yine sen he? Maço kavga etmiş. Pamukla mı kapıştın? Gel bakayım buraya. Gel. Gel bakayım buraya, gel. Evet. Bu boynuz düşecek değil mi? Gel bakayım buraya. Tamam. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi Dünya e, Kadınlar Günü'nü tebrik ederim, kutlarım. Ee, inşallah e, kadınlarımıza verilen değer daha da artar. Efendime söyleyeyim, e, hak ettikleri değeri bulurlar. Çünkü e, maalesef ülkemizde, yani sadece ülkemizde değil, yani dünyanın birçok yerinde maalesef e, kadınlara davranış olsun hoş değil. Neyse, çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü konuştuğum zaman e, yani oldukça e, sıkıntılı bir konu ve e, şimdiye kadar ağzımı bozmadım. Bu saatten sonra da bozmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bugün sizlere neyi paylaşacağım? Şu anda anormal derecede bir soğuk var. Ee, nasıl diyeyim ben size? Yani şu anda yaklaşık eksi yedi derecelerde civarında. Ancak rüzgar da olduğundan e, üşütüyor. Şimdi arkadaşlar, projelerimizden bahsetmiştim ben size. Şimdi bakın, takipçilerim görüyor musunuz? En sağlam takipçilerim bunlar benim. Geliyorlar. Şimdi arkadaşlar burayı biliyorsunuz bunker yani sığınağı iptal etme kararı almıştık. Ve e, şöyle söyleyeyim. Yani iki projemiz var, iki e, hedefimiz var. Birincisi bakın sığınağı bu şekilde üstündeki toprak e, bölümünü alıyoruz. Yaklaşık iki gündür Süleyman'la beraber bununla çalışıyoruz. İşte buradaki çukuru dolduruyoruz arkadaşlar. Buradaki çukuru dolduracağız ve burayı da böyle düzleyeceğiz. Burası da düzlendikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim ben.
Maço. Kavga ettin tabii değil mi Pamuk'la? He? Kavga ettin. Bak kan içinde kalmış burası. Neyse şimdi birazdan temizlerim ben onu videodan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı böyle komple e, artık kazıyoruz mu derler ona, ne derler? Çünkü bu toprağı buradan alacağız. Ve burası da şu anda kullanılmadığı için, yani sığınağı kullanmadığımız için kiler gibi kullanıyorduk ama e, başka bir yere yapmayı karar verdik. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi evin arka tarafı. Şurayı da bir dakika şöyle geleyim. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Asabi oğlum benim. Maço dedik ama dayağı yemişim Pamuk'tan. Evet, şu alan arkadaşlar. Bir dakika şöyle göstereyim. Heh. Şu alandan şöyle, şöyle, şöyle. Bu alana yaklaşık üç metre, dört metre artık veya işte duruma göre burası kazılacak arkadaşlar. Şu direkler kalkacak. Bunlar çamaşır direkleri. Bunları kaldıracağız. Buraya bir kulübe gibi yapacağız. Yani evin çıkıntısı olacak. Bu duvar yıkılacak. İçerideki duvar şuradaki yıkılacak. Hem içten hem de dıştan giriş yapabileceğimiz bir kazan dairesi yapacağız arkadaşlar. Bu kazan dairesi uf, kar da atıştırıyor. Evet, üşüdüm. Ee, bu kazan dairesini arkadaşlar buraya kuracağız ve e, yani ilk projemiz bizim bu. Tabii ki bu hemen olacak bir şey değil. E, zannediyorum yaza doğru e, yapacağız. Ancak şimdiden temelini kazmamız gerekir. Temelini kazıp yerini belirlememiz gerekir. E, onun için de temele sert bir beton atmamız gerekir. Burada da gördüğünüz gibi şu arka tarafta bakın şurada beton yığıntıları var. Ve burada da taşlarımız var. Hurdalarımız var. Daha hurdalardan kurtulamadım. Ee, oldukça daha hala fazla hurdamız var. Evet, burası dediğim gibi o çukur dolacak. İkinci projemiz o. Buradan çıkan toprağı buraya çukura dolduracağız. Ondan sonra burada gördüğünüz saman yığının e, olduğu yerde bizim organik e, gübre üretim tesisi diyeyim ben size. Yani hayvanların atıklarını orada biriktiriyoruz. E, geçen kıştan bu yana alt katman, yani alt kat bir de çukurluk vardır içinde. E, orada oldukça şu anda toprak oluşumu başlamıştır. E, geri kalan da üstüne bir muşamba serpeceğiz kışın için özellikle. Onu kendi haline böyle çürümeye bırakacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şu anda anlatacaklarım bunlar. Projelerden kısaca e, bahsetmiş oldum sizlere. Şimdi Bıdık, gel kız buraya.
Ah Maço, canımı sıktın sen benim he. Niye kapışıyorsun he? Gel bakayım bir. Niye kapışıyorsun babacığım? Hı? Evet, sağlam bir dayak yemiş yine. Pamuk gel bakayım buraya. Ne yaptın Maço'ya? Hı? Kavga ettiniz değil mi? Sizi yaramazlar sizi. Evet arkadaşlar, hava oldukça soğuk. Ee, fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Kısacası sizlere böyle bilgi vereyim dedim. Hadi girin bakalım siz de içeri. Haydi içeri girin bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Haydi. Girin bakayım, girin bakalım. Aferin, aferin, girin. Aferin. Aferin Pamuk, sen de gir. Bakma öyle. Hadi. Evet, bu da bizim bezemiz. O da eli kulağında. Yani eli kulağında dediğim yine iki üç hafta, belki de bir aya kalmaz. O da doğum yapacak sevgili arkadaşlar. Evet, şans. Vallahi zeytin de senin gibi oldu, huysuz. Sürekli meyler, bağırır. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi projelerimize başlayacağız. Daha doğrusu başladık. Ee, e, burası bittikten sonra, bakın şöyle söyleyeyim ben size. Burası düzlendikten sonra buraya bir üçüncü ahır. Yani böyle işte buradan bir, iki, üç ve böyle nasip kısmet olursa. Çünkü tavuk ve ördek kaz da düşünüyorum. Çünkü yerimiz var, müsait. Niye yapmayalım? Yani en azından etinden, sütünden, yumurtasından rahat bir şekilde faydalanabileceğimiz bir alanımız var. Hayvanlarımızı o şekilde burada gayet net bir şekilde şey yapabiliriz. Ne derler ona? Yetiştirebiliriz. Yerimiz müsait çünkü en azından. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Dediğim gibi dondum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Paka paka.